All Star'ın büyük finaline hoş geldiniz. İmparatorun oğlu, genç jenerasyon popçuların yeni prensi İdo Tatlıses.
Sen ne çabuk büyüdün, büyüdün, büyüdün. Şöyle baktım ben sana.
Büyük ödül 150 bin lira. Gülşah!
Ben bu yola baş koydum. Evlenmeyi unuttum. Çoluğu çocuğu bıraktım.
Hikayemiz yarım kalmıştı. İnşallah bu sefer tamamlayacağız diye düşünüyorum.
Tarz değilsin.
Tarzım Nur Hanım.
Tarz değilsin.
Tarzım Nur Hanım.
Rengi çok güzel. Annem giyse çok güzel oldu derdim.
Ayşegül!
Ben tarzımın ve emeklerimin karşılığını almak istiyorum.
Memleket Adana arkasında.
Ayşenur! Normalde orada bizi aileleri karşılıyor. Ama biz bu tarafa dönüyoruz.
Biz varız be. Aa, biz varız.
Bu gece ay bile dolunay olmuş, ağlıyor bak bizim için. Bu gece sensiz diye bir sayfa açtım mutluluk için.
Nihal!
Ellerinden kitap düşmeyen bir öğrenci, bir de baktım işte benim stilimde Nihal Candan.
Anneanneciye çok benziyorsun. Baktım yüzüne, Nihal gördüm yani. <laughs> İnanamadım.
Çiğdem!
Sen bugün bir prenses gibiydin.
Brezilyan bir havanız var.
Vay. Kardeş kalk gidelim.
Özden!
Artık onun emeğini bölüştüğümü düşünüyorum. O poşetleri ben taşıdım çünkü.
Annesi sinir hastası etti beni bu.
Texas gelini gibi gözüküyorsunuz burada.
Ya.
Yanarım, yanarım bugünlerde. Sorun değil, yaşarım bu bedende.